Hatay Büyükşehir Belediyesi selden zarar gören noktalarda iyileştirme çalışmalarını sürdürüyor. Özellikle sel afetinden zarar gören meskenlerde yapılan çalışmalar kapsamında bilgi veren Hatay Büyükşehir Belediyesi, tespit çalışmaları sonrasında bütün ekiplerin ilk günden bu yana gece gündüz demeden temizlik çalışmaları gerçekleştirdiğini aktardı. Hatay Büyükşehir Belediyesi İtfaiye, Park Bahçe ve Yeşil Alanlar, Fen İşleri, Çevre Koruma ve Kontrol, Zabıta, Tarımsal Hizmetler Dairesi Başkanlığı'na bağlı ekipler, yollarda biriken ve kanallarda tıkanıklığa neden olan atıkların temizlik çalışmaları ile selden hasar alan bütün evlerde temizlik yaptıktan sonra evlerin duvarlarında boyama çalışmaları gerçekleştiriyor. Tamamen açılan yollarda selden hasar gören duvarlarda yenileme yapan Hatay Büyükşehir Belediyesi, özellikle ara sokaklarda evlerin etrafında bulunan ve sel sonrası yıkılan duvarlarda örme çalışmaları yapıyor. Yollarda bulunan katı atıkların temizlenmesi akabinde devam eden iyileştirme çalışmaları hakkında bilgilendiren Hatay Büyükşehir Belediyesi, Cumhuriyet Mahallesi'nde zarar gören yollardaki parke taşlarının yenilendiğini belirtti.
Öncelikle Sayın Mehmet Öztürk'e çok teşekkür ederim. Yani komple şimdi bütün ekipleriyle zaten hiç bizi yalnız bırakmadı. Şu anda zaten boyama işlemleri de devam ediyor. Gerekli bütün talimatları zaten verdi. Allah razı olsun. Önce geldiler, yıkadılar, detaylı temizlik yapıldı. Ondan sonra bütün ihtiyaçlarımızı Mehmet Öztürk, Allah razı olsun. Tavanlar, yani her taraf boyanıyor zaten şu anda. Bütün ekipmanlarıyla buradalar. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Allah razı olsun.